Ve kâle sallallahu teala aleyhi ve sellem li racülün min ashabi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ashabından bir adama vasiyet etmiş ve buyurmuştur ki ya fulan, ey falan kişi, la tükthirin nevme bil leyli, sakın gece çok uyuma. Gece uykuyu çok yapma. Yani tabii ki üç saat fazla eftal bir uykudur, beşe de müsaade var. Ama sabah namazını kaçıracaksan o vakit o uyku ne olur? Haram olur. Teheccüdü kaçıracaksan haram olmaz. Ama sabahı kaçıracaksan o uyku o saatte haram olur. Yatağın, yorganın ateş olur. Çok uyuma, fe inne kesreten nevm bil-leyl, geceliğin çok uyumak. Hoca ben ben de hoca ben çok az uyurum. Birkaç saat uykum var. Ben de diyorum ana maşallah falan. Meğer film izliyormuş. Ulan sen uyu uyu. Uyku ilacı al da uyu. Sen uyanma, senin uy- uyanık durman bela ya. Anca o zap zıp zıp zıp. O kanaldan bu kanala, cehennemin kanallarını dolaşıyorsun ya. Cehennem vadilerinde dolaşıyorsun. Ben de az uyurum demesin mi? Ben de zannettim namaz kılıyor. Gece hiç uyuyamıyorum diyor, böyle sakin sakin filmler, diziler seyrediyor. La havle ve la. Gece çok uyumak, yani ibadetsiz. Yed'u sahibehu fakiran yevmel kıyamet. Kıyamet günü kişiyi ne yapar? Ahirette fakir yapar. Herkes zengin çıkar, sen eli cebi boş çıkarsın.